Bugün hassas ve özel bir gün ya, anlamlı bir gün ya. Mimar Başak Cengiz vardı kızımız. Okumuştu, mimar olmuştu. Hiç tanımadığı birisi tarafından bu dünyadan alınmıştı canice. Onun adı Ankara'da Yenimahalle Belediyesi'nde Başak Cengiz Kültür Merkezi olarak yaşatılacakmış. Bana fotoğraflar geldi şimdi. Yenimahalle Belediyesi'ne de gösterdikleri hassasiyet, duyarlılık için teşekkür ediyorum. Fethi Yaşar'a Başak Cengiz Kültür Merkezi. Şöyle bir göstereyim mi sizlere? İster misiniz? Bravo. Çocuklarımız. Özgecan için de Mersin'e gitmiştim ya. Hatırlar mısınız? Yaşasın o kızlarımız. Yaşatamadıklarımız da isimleriyle yaşasınlar efendim. Ve bir de yerel gazetelere bir bakalım. Milletin aklı başında dedik bu özel sabahta Devrim Gazetesi'yle başlıyoruz. Kadına şiddetsiz bir dünya. yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü Devrim'in manşetinde. Diyarbakır'a geçtiğim zaman